Dedim. Şimdi yarın mesela ben kanun ben şeyden
Ay ne kötüymüş tam aldığım şey. Çankırı'daki kazı çalışmalarını 24 yıldır sürdürmekteyiz. Çorakyerler kazıları başlayalı bu ay Ekim'in 7'sinde 3. ayını tamamlamış olacak. Ve oldukça güzel örnekler elde ettik bu senede yine. Geçen yıllarda olduğu gibi yeni tür olabilecek tarzda fosiller de var. Yakında bilimsel çalışmalarını tamamlayınca detaylı açıklamalar yapacağız. Bu senenin en güzel örneklerinden bir tanesi arkamda gördüğünüz bir zürafagillere ait kafatası. Şimdiye kadar bu kadar bütün bir kafatası belki Anadolu'da bile çok fazla bulunmayacak, yoktur mutlaka. Bu Çankırı'da aslında şimdiye kadar 4 tane zürafa türümüz vardı. Belki bu 5. tür olarak açıklanacaktır yakında. Bilimsel çalışmaları devam ediyor. Detay analizler yapılacak. Şimdilik temizlik işlemlerini yapabildik. Temizlik çalışmaları bitince onarımları yapılarak ondan sonra da bilimsel değerlendirmesini yaptığımızda muhtemelen yeni bir tür olarak karşımıza çıkacaktır. Zürafanın yıllık olarak şimdi tarihin tam olarak morfolojik karşılaştırma yaptıktan sonra belki söyleriz ama yine bizim 7 ile 9 milyon yıl arasında tarihlendirdiğimiz bir alandan çıktığı için biraz daha belki eskiye derken 7 milyona değil de 9 milyona doğru giden tarihlendirme yapılabileceğini düşünüyorum. Daha çok çalışmalar yapılması gerekiyor. Gerek izotop analizleri, gerekse tarihlendirmeler. Tabii ki bunların üzerinde yapılacak değerlendirmeler sonucunda daha ayrıntılı, daha net bilgiler verebileceğiz. Bu sene bol miktarda suitlere ait, yani bizim yaban domuzu dediğimiz türlere ait bol miktarda fosil bulundu. Diğer fosiller diye daha önceki yıllar açıkladığımız gibi gazellalar, karnivor etçiller, onun dışında gergedan türleri, belki bir 5. gergedan türünde yakında açıklayabileceğiz. Antropolojinin de 100. kuruluş yıl dönümü 24-26 Ekim'de de uluslararası bir kongre düzenliyoruz. 100'ün üzerinde sözlü sunum. Bunların içerisinde çorak yerlerle ilgili de birkaç tane sunum olacak. Hem türlerle ilgili hem genel değerlendirmeyle ilgili. Çorakyerler sürprizlerle dolu bir alan. Her kazı döneminde yepyeni bir türle karşılaşmamız hiç de şaşırtıcı olmuyor. Gülşen konusu çalışsın.
Hakikaten bu da öyle çok afetmiş.